Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz derken impostor oldum. Hadi devam edelim. Gidiyorum navigation'da. Navigasyonda adam ışınlanarak geldi ve eceli oldum. Burada var, çıkamam. Buraya da çıkamam. Her an gelebilirler. Vent'te bekleyeceğim. Vent. Buldular. Evet, burada durduruyorum. Veya durdurmuyorum. Ses kaydıyla konuştuğum için böyle mesajlara bakıp birine verecektim. Red dediler. Red'e vereceğim. Verdim red'e. Yazışmalara falan bakıyorum. Oyları kullanıyorlar. İki kişi kaldı. Bir kişi. Hadi ama. Ya versene be. Evet. Herkes şeye verdi neredeyse. Kırmızıya. Şu anda aşağı doğru gidiyorum. Admindeyim. Görev yapar gibi. Kart çektim. Olmadı. Şimdi oldu. Dolaş. Kamerada biri var. Hemen onu öldüreyim. Hop. Güle güle. Medbay'dan çıkayım. Burada görev yapıyor gibi yapıyorum. Sürenin bitmesini bekledim ve tamam. Kafeteryaya geçtiğim gibi buldular. Kafeteryaya geçtiğim gibi buldu. Ben şey, şimdi burada chatte kime kim derlerse ona veriyorum arkadaşlar. Bu arada benim arka, takım arkadaşım da var. Ama o şu ana kadar pek bir şey yapmış gibi durmuyor. Üç kişi gitmiş, ikisini biz öldürdük, bir de oynamada gitti. Yani üçünü de ben yolladım. Yani ikisi ben ikisini ben yolladım. Lisa'yı da oylamayla gönderdik. Bu arada skip vote. Kimse bizden şüphelenmiyor. Haydi devam.
Şimdi buradan gidiyoruz. Lower engine. Kameradan izleyeceğim biraz. Evet. Kamera. Bizim imposter arkadaş. Ya gerçekten hiç ya, hiç iş yapmıyor ya bizimki. Şimdi önüne çıkacağım o siyahlının. Plan yapıyorum. İşte böyle. Burada vent var. Ve kazandık. Victory. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere.